Park içi. Kafam kulağım lanet kimsenin başında değil. Kimse bana böyle kelime yapmıyor. Temiz.
Sizlerin de bildiği üzere Srebrenica katliamından sonra insanlık tarihinin en büyük soykırımlarından bir tanesi Gazze'de şu an yaşanıyor. Bu vahşetin durdurulmasını istiyoruz. Uluslararası platformda protestoların daha da yoğunlaşmasını, İsrail'e yaptırımların arttırılmasını, Lahey Adalet Divanı'nda Netanyahu'nun katil İsrail liderinin bir an önce yargılanmasını talep ediyoruz ve Refah sınır kapısının da açılarak oradaki kardeşlerimize insani yardımların bir an önce ulaştırılmasını istiyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bugün Türkiye geneli katil İsrail'in Gazze'de bir yıldır devam eden soykırım sebebiyle akparti olarak Türkiye genelinde eş zamanlı basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamamızı insanlık dışı olan bir katliama karşı yaptık tabii. Sayın Cumhurbaşkanımızın devamlı dünyaya haykırdığı katil İsrail, çocuk ve kadın demeden katlettikleri insanlık suçunu gündeme getirdik. Bizim için insan hakları Japonya'da, İngiltere'de, Almanya'da neyse Gazze'de de odur. Yaşama hakkı tüm hak ve özgürlüklerin temeli olan her yerde geçerlidir. Tabii ki çıkmış zalim bir devlet ortaya, hiçbir değeri tanımayan Gazze halkının üzerinde çoluk çocuk, kadın, erkek demeksizin tabiri caizse her yeri tarumar edip yok etmeye hedef doğrultusunda savaşını sürdürüyor. Bu kabul edilemez, edilmemeli. Biz insan hakları olarak buna itiraz ediyoruz.